Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ise M P beş Quantum serisine devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yanımızda Emre var. Emre hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, bu seride ise, bu Quantum serisinde ise gördüğünüz gibi M P beş var arkadaşlar. İlk kan, bakalım ilk kanı aldık. Bu silah nasıl? Hepsini stok bir şekilde deniyorum arkadaşlar. Ben de Quantum olan seriyle oynuyorum. Yani Quantum hangi silahımda varsa. Bu M P beş oy güzele benziyor arkadaşlar. Yani idare edebilir. M P yedi güzeldi bak. M P beş de sanki gibi gibi. Aa, mermi bitti ya. Evet arkadaşlar, kanalımıza hala abone değilsiniz. Abone olup destek olabilirsiniz. dört yüz aboneyi geçelim. dört yüz aboneyi bir geçelim arkadaşlar. Yani M P beş kötü gibi arkadaşlar. Bak, lazerle sıkarsam bir tık daha iyi gibi. Oha, ne çabuk bitti lan mermim. Mermisi bittik, mermisi Emre. Neredesin?
Benimki nereye gitti ya?
Bombaya oturacaktın sen, niye kaçıyorsun? Uy, kafa gitmiş. Göremedi. Aa! Bak ya Emre. Emre. Artık bombaya oturmak istemiyor. Hadi bakayım. Alıştı. Evet arkadaşlar, bu arada Quantum bana çıkanlar hafif makinalılar. Hafif makinalılar zaten yakından affetmiyor derken.
Glock bitirir mi işini? Sıksaydın ölmüştüm lan. Ya. Lan yeter lan. Kendini patlatıyor arkadaşlar.
Ben taktik kendim. Sen öldüreceğine adam kendi kendini öldürür.
Neyin taktiği lan bu? <laughs> Çirkeflik yapma, çirkeflik yapma.
Adam öldürme taktiği.
Al içinde patlasın. Speed, speed, hile, hile, kesin hile.
Vallahi benim içime
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ya bomba atmasaydım keşke. Ama sen çirkeflik yapıyorsan.
Bomba yapsaydı zaten. Aa!
A değil B.
Ne kadar komik.
Oha ya.
A K'de beni alabileceğini sanıyorsan. Yedi hile bunu.
Arkadaşlar, yakın mesafe iyi, uzak mesafe bok gibi. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Canım birdi, canım birdi. Bir değil, daha da dörttü. Ya nasıl ölmüyorum?
Hadi. <laughs> Hadi bakayım. Anam. Anam.
Aa! Işınlandı. Uf, tam ne girdi.
Nasıl ya? Ya takıldım ya.
Korktum lan girdi.
Evet arkadaşlar, uzak mesafe bok gibi, yakın mesafe süper diyebilirim. Buna on üzerinden altı veriyorum. M P yedi uzağa da işliyordu. Bu işlemiyor.
Adam öldü.
Çıldırıyorum. Speed, hile, ping var. Her şey var. Haydi. Oy.
Oh, oh my God.
O neydi lan? yüz mü?
Allah Allah Allah! Vay canına!
Videoda izle. Sadece bir şarjör headshot'ım var. Headshot'ım var. Bir şarjör headshot'ım var. Ölmedi. Ve can yüz. Evet. Bu silahla nasıl çevireceğiz? Hiçbir fikrim yok.
Oy. Tek tek yapınca, tek tek atınca uzağa işliyor. Haydi. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Gel buraya. Son iki dakika ve üç sayı. Senin canın bayağı az. Öl bakayım. Aa, mermi bitti. Ayda. Ayda. Mermi bitti zaten ya. Mermi bitti zaten. Hadi bakayım. Pusarak oynayacağım. <laughs> üç sprey. üç spreydi. Arkadaşlar ilk sprey attığınızda zaten üç dört tanesi merminin değiyor.
Sakin ol. Sakin ol.
A W P almış. Şimdi biz, biz tarayabiliriz. Son bir dakika üç sayı. Hadi bakayım. Yendi. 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 <laughs> Yendi. Çıldıracağım. Geliyorum lan. Hadi bakayım. Ya doğuyordu ya. Yenildik arkadaşlar. Bu silah kötüymüş. Uzak mesafeye kötü arkadaşlar. Gerçekten uzak mesafeye çok kötü ama yakın mesafede güzel. on üzerinden altı veriyorum. M P yediye on üzerinden M P yediye on üzerinden on vermiştim ama buna on üzerinden yedi, altı veriyorum. Kaybettik. Ve iki sayı, çok da değil. O bizim kolsuzluğumuza geldi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı, kanal hoşunuza gittiyse abone olmayı unutmayın. dört yüz abone az kaldı. Görüşmek üzere. Bay bay.